Merhaba kardeşlerim. Bu videoda sizlere GTA 5'i nasıl Türkçe yama kurarsınız bunu göstereceğim. Hemen videoya.
Unicorn Zombie Apocalypse.
Şimdi bize lazım olan iki tane uygulama var. Birisi Open4, diğeri de GTA 5 Türkçe yama dosyası. İkisini de böyle indiriyoruz. Bu linki size açıklama kısmında vereceğim. Direkt buradan yazarak gidebilirsiniz. Şimdi ilk öncelikle şu şeyi bir kuruyoruz. Neydi bu? Open4. Bunu bir İngiliz deyip kuruyoruz. Bunu kabul ediyoruz. Continue. Nereye kurmak istiyorsanız oraya seçiyorsunuz. Direkt kurma abi bana. C'yi kur bana. 29 MB'lık bir indirmesi varmış. İndirip geleyim ben. Evet arkadaşlar, şu anda Open4 indi. Şu an kuruluyor ve kuruldu. Kurulduktan sonra Close'a basıyorsunuz. Ardından zaten masa üstümüze direkt geliyor. Ben de vardı sırf size video çekmek için bakın. Sırf böyle her şeyi detaylı anlatabilmek için sildim, yeniden yükledim. İşte böyle de bir kral adamı. Şimdi hemen açıyoruz bunu. Windows diyoruz, GTA 5 Windows. Bağlanıyor, GTA 5 dosyalarını arıyor. Bulamazsa bize seçtirecek aynen. Hemen şöyle seçelim. Klasörü seçiyorum. Buldu burada GTA 5'i. Ardından continue diyor. Arkadaşlar, Open4 kullanırken bilmeniz gereken en önemli şey, lütfen modları ve yamaları mod klasörüne kurun. Eğer game folder'a kurarsanız oyunu silip yeniden yüklemediğiniz sürece bir daha asla online'a giremiyorsunuz. Şimdi GTA 5'i buldu. Başlatıyor programı. Aynen gördüğünüz gibi programımız başladı. Şimdi önce yapmamız gereken şey buradan Tools kısmına gelip ASI Manager'a tıklamak. Bu ikisini yüklemelisiniz. Bu ikisini yüklüyorsunuz. Bakın burada Mods folder diyor, tamam mı? Mod klasörünü kendi oluşturacak. Bunu evet diyorsunuz. Hemen GTA 5'in mod klasörü oluşturdu. Ardından Tools kısmına gelip tekrardan Package Installer'a tıklıyorsunuz. Buradan indirdiğimiz Türkçe yama dosyasını, yani .oi dosyasını buraya hop böyle tıklıyoruz, atıyoruz. Ardından hemen install tuşuna basıp Türkçe yamayı kurabilirsiniz diyor. Mods klasörüne kurun diyor bak. Burada yazıyor zaten. Mods folder'ı kuruyoruz. Mods folder'ı kurduk. Install diyoruz. Bunun kurulumu birkaç dakika sürüyor. Kurulduktan sonra hemen geleyim ben. Kardeşlerim bu arada Instagram'ım Melih MRHGCLR hemen şurada çıkıyor zaten. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi Türkçe hemen kuruldu. Buradan direkt GTA 5'i çalıştır diyor. Çalıştıralım bakalım kurulmuş mu, kurulmamış mı? Kurulmamış olabilir yani, size böyle yarım video göstermek istemem. Bu arada Twitch'te yayın yapmayı düşünüyorum. Twitch adresimi de şuradan şuraya bırakıyorum. Takip ederseniz çok sevinirim. Evet, Trevor abimiz gibi bir yerlerde sızmış.
Alt yazılar gördüğünüz gibi Türkçe oldu. Menüne bakalım hemen. Menümüz de Türkçe. Full Türkçe, her yer Türkçe. Gördüğünüz gibi baya baya Türkçe ama bu kadar kolay kuruluyor. Bu arada bu top düşüyor, ben bu topu düşüreceğim. Bu topu düşürmek zevkli bir şey. Hadi topu takip edelim. Takip et. Top gidiyor. Boom. Abi top gitti. Top nerede lan? Oğlum top nereye gitti lan? Aha top. Top gidiyor. Neyse o top gide koysun. O top gide koysun, biz de videoyu bitirelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Ekranda çıkan sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın, takipte kalın. Bay bay.
Unicorn Zombie Apocalypse.